Dolu. Yol ver dağlar, yol ver bana. Aşık olmak benim kârım, çok aradım nazlı yarı. Sesim kısılıyor.
Aşık olmak benim kârım,
çok aradım
nazlı yarı.
Dudu dilim sitemkarım. Yol ver dağlar, yol ver bana. Yol ver dağlar, yol ver bana. Karlı dağından esmedim, ben o yâre hiç küsmedim. Daha umudu kesmedim. Yol ver dağlar, yol ver bana. Daha umudu kesmedim. Yol ver dağlar, yol ver bana. Eğer nefesim kesilmezse sesim güzel de.